Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Komünist Çin senaryomuzun 3. bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bütün Asya'ya komünizmi yaymak gibi bir gayemiz var. Bakalım başarabilecek miyiz? Şimdi bir önceki bölümde oldukça iyi gitmiştik. Şimdi ise amacım, hedefim Tayland. Tayland'a bir savaş ilan ediyorum. Allah ne verdiyse gireceğiz Tayland'a şu saatten itibaren. İçlere doğru sen de geç. Sen de geç. Buraları kritik bölgeler. Çünkü buradaki ters bir tepki bizi mahveder. Derken hareket iznimiz kalmadı ve ilk atak geldi öyle. Oh oh oh, fena geliyorlar. Oradan çıkmaya çalıştı, çıkamadı. Bitti orası. Sağlam bir askeri yapıyla geldim ama şuradaki 6000 asker niye duruyor orada? Başkent Bangkok üzerine saldırı düzenliyoruz şu anda. Abi oradaki askeri niye bekliyorum? Bangkok'ta 5000 asker var yalnız ha. Dikkatimizden kaçmadı değil. Yukarıdan aşağıya doğru iyi inmemiz lazım. Tamam, şuraları birazcık zor toparlayacağız ama toparlayacağız en azından. <coughs> Tamam, 3000 askeri buradan ben sokayım ama şurada sıkıntı yaşayacağım. Burada sıkıntı yaşayacağım. Hatta sıkıntı yaşamayacağım. Yapıştır abi, yapıştır. O kadar fazla derine indik ki biz burada. Sıyırdık ana hedefleri. Şurada iyi askeri kaldı aslında bunun ya. Niye bu kadar askeri kaldı onun? Neyse, çıkartmamaya çalışacağım ama galiba o da onu çıkmaya diye zorlayacak kendini. Haklı olaraktan. Gir üstad, gir. Tamam. Şimdi şuraları toparlamamız lazım artık. Hareket dedim. Tıkladım. 3500 dedim. Güzel. Geri. Şuradaki Tayland, hani tamamıyla kaldırırsak Tayland tehdidini ortadan. 910 500. Tamam. Güzel. Ama nefret ediyorum oyunun şu özelliğinden artık. Pıt şuraya geçecek. Bak. Ya ananın gözü artık yeter ya. Bitti. Yeter. Tayland'da topraklarımızı kattıktan sonra Temiz iş. Net oldu. Asya'da hakimiyet kurmaya başlayacağız. Buradaki sınır güvenlik olarak bunlar burada kalsınlar abi. Tamamdır. Oyun ananı şimdi tövbe Allah'ım ya Rabbim ya. Bütün askeri birliği şurada ben bir kez daha toplayayım. Her zaman yaptığım gibi. Koronavirüsü bir yandan biz bir yandan saldırıp duruyoruz. Bütün hepsini şurada şöyle toparlayalım. Şuradaki de asimile işlemine de başlayalım. Birazcık zaman alacak bizde bu asimile. Çünkü paramız yok. Malum biliyorsunuz koronadan dolayı ekonomimiz alt üst oldu. Amerika'nın bir oyunu bu. Amerika'nın bir oyunu. Ekonomimizi bitirmek için bir Amerikan oyunuydu bu ve bize düştük bu tuzağa şu anda. Ekonomi güzel toparlandı aslında normalde 14.000 15.000 liralar gibi. Of bak. Getirisi çok sağlam ama şuradan hemen ben tekrardan değerlendirme yapalım. Bir tane daha gelmiş. Tamamdır. 30.000 civarında askerim var benim burada. Kafaya koydum şu 30.000 civarı değil. İlla 30.000 asker olacak buradan. Evet. 30.000 askerimiz var bizim burada. Burada ise Büyük Hindistan var. Hindistan'la ilişkilerimiz çok güzel. İttifaka davet et dediğim zaman da gelmiyor ittifaka. Çünkü Rusya ile bir ittifakımız vardı bizim biliyorsunuz. Bu da bizi oldukça yoruyor buralarda. Şimdi abi başkentten güzel bir çıkış yapabilirim. Yorumlarda Moğolistan üstüne ilerlememizi istemişsiniz. O yönde bir ilerleme yapacağım. Çünkü hedefim bu yönde. Şuralardan. Oo, çok güzel asker geliyor abi buradan.
Tamamdır. Bu kadar az, az askerle burayı böyle almak mantıklı olacak mı? Olmayacak tabii ki de ama ben yine de atılım yapmak istiyorum. Çünkü asker ihtiyacım var. Pardon, yani toprak büyümesi ihtiyacımız var. Ne kadar iyi ilerlersek o kadar iyi bizim için. Şimdi burası bizi çok fazla yormaz. Askeri açıdan da kısıtlı bir imkanlar var. Ben Moğolistan'a giriyorum abi. Yapacak bir şey yok. Küçük çaplı saldırılar gelecektir. Ekonomisi çok iyi değildi çünkü. Ay. Güzel. Moğolistan'ı da topraklarımıza kattığımıza göre siz de şurada şöyle toparlayalım. Turbaş'a getirirse oldukça iyi oluyor. Kazanç çok iyi seviyelere ulaşıyor şu anda. Şu asimileyi niye tek seferde yaptırmıyor? Sinir oluyorum ya. Her defasında parça parça asimilasyon yapıyoruz biz burada. Tamam. Bir parçamız daha var. Ordu bakımına vereceğim. Güzel. Burada da Kazakistan sınırına kadar dayandık. Abi artık Tacikistan üstüne şöyle güzel bir etkinlik mi yapsak? Ne yapsak?
Tamamdır. Doğudaki askerimi batıya doğru kaydırıyorum. Ay maşallah, hala asimile işlemleri bitmedi ya. Güzel. Artış iyi ilerliyor. Çin çok güzel gelişiyor şu anda. Baya baya iyi gelişiyor. Aha. Özbekistan sen hayırdır? Tamam, ben saldıracaktım zaten de bu kadar değildi ya yine. Şimdi toprak alabilece şey diyordur. Bak ben demedim mi size, bize saldıracaktı o. Amacı oydu zaten onun. Ya buradaki askeri birliği atlayıp nasıl öteki tarafa geçebiliyorsun sen ya? Tamam. Devam. Özbekistan bütün askeri gücünü getirmiş. Sınıra dayamış. Ondan sonra da bize savaş ilan etmiş büyük ihtimalle. Aynen de öyle olmuş. Yani 8000 askerle beni mi almaya çalıştın? Anlamadım ki amacın neydi? Gayet iyi bir şekilde duruyordun. Yani ilk hedeflerim arasında yoktun bile. Ben ki Tacikistan'a gitmeyi planlarken ya ananın şeyi kodum oyunu. Tacikistan zaten şu anda küçük bir oluşum. Tamam. Buradan da şurayı büyütelim. Koronavirüsünden ölümler var. Sri Lanka ile savaş halindeyiz. Yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz son güncellemeden sonra koronavirüsü dahil oldu oyuna. Oldukça fazla ölümler var dünyada. Sri Lanka nerede la?
Ya aga manyak mısın sen ya? Ya cidden bunu istiyor musun şu anda? Tamam. 30.000 askeri üstüne saldık. Yapacak bir şeyimiz yok. Biz tamamıyla iyi niyetimizle yaklaştık. Şimdi şuralardan ben yine bir nüfus yoğunluğunun çok olduğu yerden asker çıkartmak istiyorum. Şöyle 30.000 olur, 40.000 olur. Çıkarma bilmem ama deneyeceğim. Bir merkez ordum olsun. Onları da ülkenin çeşitli yerlerine yerleştireceğim. Sayıları çok yapıp çok fazla doğu batı ekseninde uzadığımız için sıkıntı olabiliyor bize. Tamamdır. Şurası iyi. Allah belanı versin oyun. Tamam, bana beddua okutturuyorsun ya. Eğer oyunu silersen bir gün cidden sebebi budur arkadaşlar, bilin. 50.000, 55.000 asker. Güzel. Pakistan askeri erişim istiyor. Reddediyorum. Şuradaki koronavirüsü valla müthiş yayılıyor. Ekonomi %80 bir işsizliğimiz var. Biz şu Tacikistan'ı alıp ondan sonra Afganistan üstüne ilerleyebiliriz bence. Biz birazcık şuradan şöyle ucağından bucağından dolanalım. Hadi bakalım. Tek seferde oha. Yalnız Sri Lanka'daki 30.000 asker gönderdim. Adamlar kafa kafaya mücadele etti. Şimdi oradaki bütün askerini kullanamayacak. Çökert abi. Güzel. Sri Lanka sürpriz oldu benim için. Vallahi Tacikistan değildi. Çünkü Tacikistan baya baya bizim isteyip de aldığımız bir ülke. Şimdi şöyle bir bakalım. Tacikistan, Afganistan'da ilerletiyoruz vesaire. Hastalıklar hala devam ediyor.
Güzel. Bayağı sınıra çöken mülteciler gibi biz de buraya doğru çökelim artık. Afganistan sınırına. Oyun sabrımız deniyor şu anda gerçekten. Rusya işi çok fazlasıyla bozdu. Ukrayna'da aynı şekilde baya baya Türkiye'yi heder ettiler burada. Putin'le biz ortağız ama Putin Amerika ile hala savaş halinde bu ya. Ya ben Amerika ile savaşa girersem mahvolurum. Hadi abi gıdım gıdım da olsa ilerliyoruz. Seni ittifaka çekmem lazım benim. İttifakı alırsam Hindistan'da ciddi anlamda çok büyük bir güç elde etmiş olurum. Şuraları askersiz bırakmayalım biz de. Çünkü sonuçta böyle Kudüs önemli. Gel buraya birader gel. Ya hiç boşuna uğraşma. Tamamdır. <coughs> Ürdün'le durumumuz nicedir? Ürdün'le de kolay oldu. Çok fazla savaşmadık en azından. Tamam. Buradaki toprak bütünlüğünü sağlayabiliyorum şu an için. Şuralarda da kadım kadım da olsa asker bırakayım ben. En azından şundan dolayı askeri yer değişim her zaman iyidir. Şuralarda asker basayım ki koronavirüs vallahi billahi oyunda da bir salgın gibi ilerliyor. Türkmenistan, Pakistan. Pakistan kimle savaşta? Rusya ile mi savaştasın? Yo. Mısır'la savaştasın. Allah Allah. Buradan direkt benim üstümden mi geçmek istiyor? İran'la Kazakistan'la savaşta. Değişik. Kabul ettim lan. Para paradır. İsveç bizi dost belledi. Kendisine teşekkür ediyoruz buradan. Şu an için daha fazla büyüme politikası gütmek istemiyorum. Yeteri kadar büyüdük çünkü.
Aynen, seviyemiz de güzel. Hindistan'a hala kafayı takmış vaziyetteyim. Hindularla bir ittifak olsa çok iyi olurdu. Birleşirsem sıkıntı olur. Birleşmek istemiyorum. Şurada Tayvan var. Şurada 50.000 askerim var. Yavrum benim 55.000 askerim var. 55.000 askeri ben bu tarafa doğru çekeceğim. Çünkü sıkıntı yaşayacak gibi görünüyorum. Daha da fazla problem olsun istemiyorum. Rusya beni yine dost medeniyet ilan etmiş. Bulgaristan ve Etiyopya ile savaş halindeyiz. Niye böyle bir halt yediniz şimdi siz? Bulgaristan... Oğlum sen var mısın ki? Burada askeri birliğim var ya, kesin buraya yaklaşacaklar. Neyse, benim buradaki topraklarım sağlam en azından. Asker bayağı basabildim. İsrail topraklarında güzel asker geliyor. Güzel güzel, sıkıntı yok. Evet dostlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Video ve seri hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bay bay.